Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün annem benim yüz boyama kalemleriyle kelebek yapacak. Yüz boyama kalemleriyle tabii.
Evet, Nava Color'ın yüz boyama kalemleriyle deniz kızına bugün kelebek yapacağız. Umarım başarılı olabiliriz.
Evet.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Tamam, başlıyoruz.
<laughs> Tamam.
Önce kırmızıyı kullanacağım.
Çerçevesini yani.
Arkadaşlar şu şekildeymiş boyalarımız. Böyle ruj şeklinde. Biz de ilk defa deneyeceğiz.
Evet.
Evet.
Gözüm kapayım mı?
Gözünü kapa istersen. Evet. Yani ilk önce bu şekilde bir çerçeve çizdik. Kapatalım. Şimdi sarıyı kullanacağım. Sarıyla şöyle içini biraz boyayacağım Denizciğim. Başlayacak mıyım?
Acıtmıyorsun. Şu an biraz bir şey oluyor. Ay rujuma geldi.
Şöyle içini dolduruyoruz.
İyice doldurmuyoruz ama.
Evet, iyice doldurmayacağız. Diğer renklerimizle de ne yapacağız Deniz?
Benek.
Benek yapacağız.
Ama benekleri izledik.
Şöyle. İlk deneme birazcık
Zor olacak.
yamuk olabilir ama yok, fena gitmiyoruz Deniz.
Evet, fena gitmiyoruz.
Şimdi yeşil mi maviyle mi? Hangisiyle başlayayım?
İkisiyle de.
Tamam, önce hangisiyle başlayayım?
Önce mavi başla.
Tamam. Mavimizi de açıyoruz. Çok güzel yağlı bir boya.
Evet, o yüzden yağlı.
Yüze hiçbir zarar vermediğini söyledi satan arkadaş. İnşallah bir alerjik reaksiyon geçirmeyiz.
Evet.
Şöyle.
Öyle bir.
Tamam.
Oldu. Şimdi
Sıra yeşilde. Yeşilin renk tonu biraz maviye yakın.
Çilli gibi oldun deniz kızı. Bir bakalım. Biraz da sarı da yapalım. Renk versin.
Yeşil üstü mü?
Hı?
Yeşil üstü mü?
Yok. Şöyle aralara. Aa, ne unuttuk?
Ne?
Şey yapmadım.
Ne? Ne yapmadın?
Anten.
Evet, anten.
Ha, kelebeğin antenleri olmuyor mu?
Oy. Yuvarlak yap.
Değil mi? <laughs> Dur bakalım. Sarıyla biraz daha. Şöyle. Şöyle belirginleştirelim. Sarı benek yapacaktım bir de. Dur şuraları yapayım. Sarı benek biraz belli olmuyor deniz kızı. Kırmızı benek mi yapsam?
Evet.
Dur.
Ben kendim yapayım ben.
Aynamız içeride kaldı. Ben şu an görüyorum. Şuraları biraz da kırmızı benek yaparsam. Şuralarına da yapayım. Çok hoş oldun.
Aynaya bakabilir miyim?
Ha?
Aynaya bakayım mı?
Evet.
Arkadaşlar videomuz bu sondu. Videomuzun beğendiyseniz ya da kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı hiç unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.